Şu anda Altınova garajlardayız. Hemen sağ tarafımızda buranın sanayi sitesi yapıldı. Fakat henüz doğru düzgün taşınan yok. Herhalde altyapısında bazı eksiklikler var. Burası da Altınova'nın parkı. Çam ağaçlarıyla bezeli, güzel, geniş yürüyüş alanları olan güzel bir park. Hemen zaten ön tarafında da Şehitler Parkı yapılmıştı. Şimdi Altınova'nın içerisine gireceğiz. Burası İzmir yönünden gelirken Altınova'nın girişi. Altınova'nın 3 tane ana girişi var Altınova'ya. Altınova Ayvalık'a bağlı. Nüfusu yaklaşık 10-11 bin civarında. Fakat buranın sahil siteleri de olduğu için yazın nüfusu belki de 30 bini geçiyordur. Hemen sağ tarafta gördüğünüz minibüsler toplu taşıma araçları, burada Ayvalık'a kadar yolcu taşıyorlar. Hemen hemen her 20 dakikada bir Ayvalık'a buradan servis yapıyorlar. Altınova son zamanlarda hızlı bir şekilde gelişme gösterdi. Hem de bir değişim gösteriyor. Binalar yenileniyor. Bir nevi kentsel dönüşüme uğradı. Burada da zemin artı 4 kat verilmekte. Altınova normalde tarımla geçinen, tarımcılık yapılan bir yer. Bunun yanında az da olsa hayvancılık var ve tabii sahil sitelerine gelen yazlıkçılar sayesinde de biraz da iç turizme yönelik olarak bir ekonomisinin olduğunu söylememiz mümkün. Altınova'da aradığınız her şeyi rahatlıkla bulabilirsiniz. Tüm marketler var. Migros'undan Carrefour'una, BİM, A101, Şok gibi, Tarım Kooperatifi gibi, hatta Koçtaş'ımız da açıldı. Bunun yanında irili ufaklı birçok market, nalbur, elektrikçi, Beyaz eşya satan dükkanlar ve daha aklınıza gelebilen her şey var. Burası hemen hemen Altınova'nın merkezi sayılır, çarşısı sayılır. Hemen ileride sağ tarafta Altınova'nın pazarı var. Çarşamba günleri kuruluyor pazar. Çevre kasabalardan, ilçelerden gelen satıcılarımız burada meyvelerini, sebzelerini satmakta. Burada iki tane bankamız mevcut. Biri İş Bankası, biri de Ziraat Bankası şubeleri var burada. Bunun dışında hemen sol tarafta gördüğünüz gibi hemen hemen bütün bankalara ait bankamatikler de mevcut. Hemen sol tarafta bir ilkokulumuz vardı. İlkokulumuz yıkıldı. Yenisi yapılacak. Sol tarafta buranın tek lisesi var. Çok programlı bir lise. Şehit Ömer Halis Demir çok programlı Anadolu Lisesi. Bunun yanında ortaokullar ve ilkokullar da var. Şimdi bu gördüğünüz yerden itibaren aslında buranın eski yerleşim yeri burası. Zaten bazı yerleri göreceksiniz şimdi. Eski binalar, yani daha doğrusu evler, yapılar burada mevcut. Hatta bazı yerler tarihi artık. Pek yıkılmasına da müsaade edilmiyor. O yüzden de tehlike arz eden yerler dahi burada mevcut. Altınova ismini Mustafa Kemal Atatürk büyük önderimiz vermiş buraya ziyaretinde. Çünkü gerçekten Altınova son derece verimli bir ova. Hemen sol tarafta meşhur Ege lokantası var. Eğer buraya gelirseniz bu lokantada yemek yemenizi tavsiye ederiz. Küçük bir güzel esnaf lokantası. İşte gördüğünüz sağ taraftaki yapı şimdi zeytinyağı satış yeri falan olmuş burası ama eski yapılardan bir tanesi. Tarihi bir yapı, tarihi bir çarşı hatta.
Hemen buradan ileriye doğru gidersek Ayvalık'a doğru, Gömeç'e, Burhaniye'ye doğru, Çanakkale'ye doğru gidiyorsunuz. Buradan da biz sahil sitelerine ineceğiz. Burada Ayvalık, özel Ayvalık Ağız ve Diş Polikliniği açıldı geçen sene. Ve hemen sol tarafımızda Koçtaş'ımız ve mini bir Carrefour'umuz var. Biraz sarsıntılı devam edeceğiz çünkü maalesef bu yolumuz çok uzun yıllardan beri sadece geçici olarak onarılıyor. Yapılmadı. Sağlı sollu tarlaları, bahçeleri görüyoruz burada. Dediğim gibi Altınova'da bir tümsek dahi bulmanız mümkün değil. Dümdüz bir arazi, harika bir ova. Sağ tarafta yazlıkçılar için çiçek, fidan, sebze, meyve fidesi satan bir yer görüyorsunuz. Böyle birkaç tane yer var Altınova'da. Sağlı sollu burada sebze meyve satış yerleri var. Kendi tarla, bağ bahçelerinde yetiştirdikleri ürünleri satıyorlar. Tabii henüz açılmadı. Çünkü tarlalarını diktiler fakat henüz ürün alınmadı burada. Yani bu mevsimde domates falan yemek istiyorsanız bunların hala sera. Şu anda ekilmiş. Çok yakın bir zamanda herhalde bir iki hafta içerisinde ilk ürünleri almaya başlarlar. Evet, sol tarafta belki gördüğünüz inekler var. Burada kapıya kadar süt satışı da yapılmakta. Şu anda kilosu 20 liradan süt satışı yapılıyor burada. Taze taze gidip hatta almanız da mümkün. Yeni sağılmış sıcacık.
Altınova'dan sahil sitelerine iki tane yol var. Bunlardan bir tanesi burası. Burası İskele mevkine çıkmakta. Öbür yolsa gece pazarına çıkmakta. İki tarafta da yolun işte girişlerinde, yani sahil sitelerine girişlerinde marketlerimiz mevcut. Tüm marketlerimiz hemen hemen burada var. Burada işte Tarım Kredi Kooperatifi, BİM, Şok, A101 ve Migros'umuz mevcut. Hemen sağ tarafımızdaki o mavi görülen yer Ayvalık'ın içme suyunun temin edildiği yer. Su yönünden de son derece zengin. 3-5 metreden orada yer altından su çıkmakta. Tabii biraz deniz suyunun da karışmasıyla içilebilir su değil ama bahçe sulamasında temizlikte rahatlıkla kullanabilir. Burası biraz eski bir yerleşim yeri. Daha çok eski yazlık sitelerin olduğu yer. Akademiler sitesi hemen sağ tarafımızda var. İşte bizimki Özlemkent sitesi, Arzum sitesi gibi. Bunlar yaklaşık 35-40 senelik yazlık siteler. Yenileri de var. İşte Pamukkent gibi, Ümit Bey sitesi, Doktorlar sitesi ileride gibi yerlerde mevcut. Yeni yapılan yerler hızlı bir şekilde çoğalmakta. Ama maalesef merkezde artık arsa yok. İnşallah tarım arazilerine doğru kayma gerçekleşmez. Evet, biz de yolumuzun sonuna geldik. Hemen karşımda Sünepe gene yatıyor. Sokağımızın gediklisi köpeğimiz, fakat kendini hiç sevdirmiyor. Verdiğimiz yiyecekleri yiyor fakat kendini sevdirme sıfır.